Evet dostlarım, yepyeni bir günde iki video atıyorum. Bunun şerefine böyle birkaç böyle yani bir like falan atarsınız, atmışsınız. Neyse. Şimdi ben istesem Carl'ı açabilirim. Çünkü orada kırk kredi var. O şey ünlü işareti var ya. Oyunda. Ve sonraki Griff mi Edgar mı? Tabii ki Edgar mı? Edgar kimmiş? Ay Griff kimmiş?
Carl is my name.
Hangi karakter geliyor?
Geology is my game.
Tiki almam, Penny'yi de almam. Hiçbirini almam yani. Burada en iyisi bence Carl ya. Acaba Carl'ı açmayıp yarına mı saklasam yoksa Edgar'la bir anda Carl'ı mı açayım bugün? Tamam, bugün Carl'ı açayım, yarın Edgar açayım. Ve Carl geldi. Hayırlı olsun. Carl geldi.
Carl is my name.
Abi yeni bir destansı deme işte, destansı dokuz yüz yirmi beş kredi istiyor.
Geology is my game.
Ha. Bo'ya dedim. Pembe'ye dedim. Frank'a dedim. Of, şimdi bu dokuz yüz krediye kadar bekleyecek. iki yüz üç kredi. Her neyse Carl'ı açtım yani. Nerede bizim Carl? Neredesin kardeşim benim? Ben sana şöyle bir tane şey Ben bir tane bir şey yapıp geliyorum.
Your best is my worst.
Sonra siz durun. Ama ilk önce kayıtı durdurmam gerek. Ondan sonra kayıtı durdurma, durdurup geri açacağım. Sonra Carl'a bir tane kostüm alacağım. Durduruyorum. Sana ücretsiz link veren bir link vardı. Orada çalıştım. Vermedi. Bir de yarın dört K oldum diye bir video gelebilir. Belki yarın ya da öbür gün. Yarın ya da öbür gün um, Frank'i açtım diye bir video gelebilir. Ya oğlum bir şey söyleyeyim, ben orada hangi hemen Frank'i seçtim de eminim çünkü Frank güzel bir karakter. Şu an bence buradan Pem'i eliyorum. Bu Frank'ın arasında kaldım. Şimdi bu üç çarpı vuran bir özel. Ay üç çarpı vuran şey. Oğlum hiç ay tamam, şu destekleri ben sevmiyorum. Destekleri, tankları, suikastçıları, bir de alan kontrolleri iyi oluyor. Ama ben şu an boyu almamam gerek. Ve bir dahakinde iki sonra büyük soru işte. Büyük soru işte. Bu harika. Burada Griff seçelim. Burada Byron. Gus Edgar. Ya öbür hesapta ben hangisindeydim? Bunu dedim. Edgar. Ben bir salaklık yapıp Griff Edgar sorusunda girmiştim. Griff almıştım. Tabii ki Edgar. Ha, şimdi bir kereliğine şöyle bir boz etkinliği geldi. Çok sinirim bozdu. Kanserlik. Her neyse. Şöyle gel. Tamam. Takım iyi mi yoksa Carl'ı mı alayım? Dur lan bir kere Carl'ı deneyeyim ya.
I'm detecting seismic activity.
Ayıp olur tabii. Ayıp olur tabii.
Yani, yani şimdi duelloyu bırak. Duello yerine tek hesaplaşmaya gir. Azıcık güç puanım olsa altınım çok var ya. Ha, on bir seviye bir karakterim olsa hiper şarj olacağım. O kadar altınım var yani. Böyle bir altı bin yedi bin şeyim var. Hmm, anladım siz. Ben anlamazlar. Abi git git abi bit ben yürü git. Ya da ölüyordu ölüyordu ama öldürmek istemiyorum çünkü bot onlar bot değil mi bot? Bot değil mi lan yoksa o zaman ben prolarla mı oynuyorum? Adaletsiz ayıp olur. Supercell. Supercell. Supercell yapıyormuş. Bedava buz verdi bize. Evet. Birinci oldum. Kolay bir şekilde birinci oldum. Kazanmak isterim diyorlardı. Ben ama kazanma seriyim. Ya oğlum şu Edgar gelsin artık. Ben Edgar'ı çok seviyorum ya. Yarın Edgar'ı aldım diye bir video gelebilir. Her neyse. Sizi seviyorum. Bugün Carl'ı aldım. Ve bugün kaç savaşçım oldu? Dur bakayım. Çok savaşçım oldu. Şu an yirmi savaşçım oldu. Öbür hesabımda bir otuz beş mi otuz altı böyle bir karakter sayısı vardı. Ve en sevdiğim savaşçı da tabii ki de. Hmm. Spiderman. Elindeki gücü göster. Gel. Böyle. Şu Edgar bu arada çok havalı değil mi? Arkasında zaten şey gözünde hiper şarjı var bak. Öfke. Yani hiper şarjı pek işe yaramıyormuş. Hmm, her neyse sizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Lan daha bir abonemiz olmadı ya. Bir like, ay abone olsun. Like istemiyorum. Like'dan bir şey kazanıyoruz zaten. Aboneden bir şey kazanıyoruz. Her neyse. Yani kazanıyoruz da. Ben şu an az aboneyim diye olmayacak. Yani gelmez. Biliyorum. Ama mesela Glitter ama kolay. Belki yarın böyle karakter deneme videosu. İlk başta belki Edgar'ı aldığım videosu gelebilir. Sonra da şey gelir. Hmm. Karakterleri dene. Karakterleri denedim. Her neyse. Sizi seviyorum. Yarın büyük abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.